Kardeşler bunlar hep e, sahipleri bilinmiyor bu cenazelerin. Şöyle uzun bir kuyruk var. Tabi baya baya da götürdük defnetmeye. Şurada üç tane küçük çocuk var. Bu daha bebek, mini bir bebek. Küçücük bir bebek. Şu ikisi küçücük bir bebek. Şurada şu hamile bir bayan. Şu hamile bir abla. Allahu Teala o şekilde canlarını aldı. Yani Rabbimizin buyurduğu gibi فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. İbret alın ey akıl ve basiret sahipleri. Yani bu olaydan insanın büyük bir ibret alması lazım. Ölüm bize zaten gelecek, her halde gelecek. Ama hangi halde bize gelecek? Hangi ameldeyken, hangi iş üzereyken? Gaflet halinde mi? Rabbini birleyerek, onu yücelterek, Rabbini tanıyarak, Rabbinden korkarak, namaz kılarak, hayırlı işlerdeyken mi ölüm gelecek? Orası bizim için önemli. Yoksa zaten ölüm bir şekilde gelecek. Bugün gelmese elbette birkaç gün sonra ölüm bize gelecek kardeşler. Ve Rabbimizin buyurduğu gibi andolsun ki biz sizi biraz mallarla, canlarla, ürünlerden eksiltmekle, eksiltmekle imtihan edeceğiz. O sabredenleri müjdele. Ki onlara bir musibet geldiği zaman derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve tekrar dönüşümüz Allah'adır derler. Hakikaten yani bu iki gün, üç gün burada gördüklerimiz bir dağa yüklense belki dağ çatlardı. Çok çok ağır şeyler gördük. Çok ağır şeyler ama Allah-u Teala yardım ediyor, ayakta duruyoruz. Yoksa, yoksa kesinlikle ayakta duramazdık. Ve Peygamber Efendimizin şu sözünü hiç unutmayalım kardeşlerim. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bil diyor Resulullah Efendimiz. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bil. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bil. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bil. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bil. Ve boş vak- e, meşguliyetler gelmeden boş vaktin kıymetini bil. Ölüm gelmeden hayatın kıymetini bil. Resulullah Efendimizin bu sözünü biz burada daha iyi anladık. Şu an Kahramanmaraş'tayız. Dün gece şehirde dolaştık arabayla. Subhanallah, gecenin geç saatlerine kadar. İnsanlar perperişan. Evlerinden çıkmışlar. Evleri zaten kalmamış çoğunun. Elektrik elhamdülillah. Kısmen de olsa elektrik var şehir merkezinde. Bazı mahallelerde elektrik henüz verilemedi tabii. Bu tahribat çok çok büyük gerçekten. Yani emin olun, eğer bu Kahramanmaraş'ta hayatta kalanlar olduysa da Allah onlara yeni bir hayat verdi. Onlar sanki yeni doğmuş gibi kendilerini görsünler. Çünkü bu deprem Öyle bir şiddetli ki o binaları görseniz koca koca binalar yerle bir olmuş. Küçük küçük toz duman haline gelmiş böyle binalar, iş yerleri, dükkanlar. O kurtulanlar da Allah onlara yeni bir hayat vermiş gibi kendilerini kabul etsinler. Ve bu az önce gördüğünüz o kimsesizler tarafında sahipleri bilinmeyen bu mezar, ölüler. Onların iki üç gündür bazılarını bekletiyoruz, bazılarını acil göndermemiz gerekiyor. Çünkü durdukça işler bozuluyor tabi biliyorsunuz. İnsanın cenazesinin bilinmesi de çok büyük bir nimetmiş. İnsanın cenaze namazının kılınması, cenaze namazında tanıdıklarının olması, ona dua etmesi çok büyük bir nimetmiş. Şimdi dünden beri kaç tane cenaze namazı kıldık burada? Birkaç kişinin gördük yani bayağı kişinin hiç kimsesi yoktu. Yani sadece biz görevli arkadaşlar üç beş kişi namazını kıldık, dua ettik, onu gönderdik. Bir daha sevdikleri de akrabalarıyla e, kıyamet günü buluşmalar, buluşacaklar. Yani kimseleri yok. Ya da kimse olanlar da o depremin şiddetinden ya ailenin tamamı göçmüş, kimse onlardan haber alamıyor. O yardım e, ekipleri onlar almışlar, getirmişler, bu evde teslim etmişler. Yani insanın cenaze namazının kılınması bile çok büyük bir nimetmiş kardeşlerim. Hele ev nimeti, ev nimeti ne kadar büyük bir nimetmiş, ben bunu bu depremde çok çok daha iyi anladım. O gecenin soğuğunda bu Kahramanmaraş'ta cidden dün gece soğuk bir hava vardı. Rabbimizin Nahl suresi sekseninci ayeti hep aklıma geliyordu. Rabbimiz orada diyor ki o size evler verdi. Oralarda güvenlik içindesiniz, sükunete eriyorsunuz, huzura, huzura kavuşuyorsunuz evlerinizi. Yani ev nimeti de çok yüce bir nimetmiş. Ev nimeti kardeşlerim. O oturduğunuz odalarınız, o yemek yediğiniz salonlarınız, mutfaklarınız çok büyük büyük bir nimetmiş. O sobalarınız, o kaloriferleriniz, doğalgazlarınız çok büyük bir nimet. Allah için bundan sonraki hayatımızda eğer yaşarsak evlerimizdeki basit şeyleri büyütmeyelim. Evlerin duvarı mı çizildi? Çok büyütmeyelim. Evde bir sıkıntı mı oldu? Çok büyütmeyelim. Evimizde bir sıkıntı mı oldu? Çok büyütmeyelim. Yani bu gördüklerimiz karşısında. İnanın öyle şeyler gördüm ki bugün ben özellikle ailelere moral vermeye çalışıyorum. Gördüğüm her bir kardeşime dilimin döndüğü kadar Rabbimin sözlerinden, Peygamberin sözlerinden hatırlatmaya çalışıyorum. Yani millet cenazelerini bulduğu için çok seviniyorlar. Elhamdülillah diyor ki getirdik onu gömdük, o bile bir nimet. Yani onlarca, yüzlerce, belki de binlerce insan daha göçük altında, daha cenazeleri çıkmamış kardeşlerim.
Yani bu, bu depremde benim konuştuğum birçok insan aynı şey diyor. Elhamdülillah annemizi getirdik gömdük, babamızı getirdik gömdük. Artık insanların akrabalarının ölmesi bile ve onları buldu, bulmaları bile onlar için büyük bir sevinç oluyor. En azından getirdik, gömdük. Ben dün bir genç kardeş gördüm. Gel, benim yanıma geldi. Şu ben bu kimsesizlerin başındaydım. Onları e, teşhislerini yapmaya çalışıyordum. Gelenlere yardımcı oluyordum. O arkadaş iki tane kardeşi, nişanlısı, annesi, babası, birçok akrabası ölmüş. Bütün bu kimsesizleri tek tek açıyor, onların yüzlerinden onlar tanımaya çalışıyor. Hastanelere gitmiş, morglara gitmiş, nerelere gitmiş ama nafile kendi akrabalarından kimse bulamadı. Yani çocuğun tek tesellisi bu. Ben annemi babamı alayım getireyim var onu gömeyim, toprağa gömeyim, teslim edeyim. O bile demek ki büyük bir nimetmiş yani. Allah için kardeşlerim bu ses kaydını istedim ki sizinle paylaşayım. Ben şimdi görüntüleri çekmedim. Asıl saha e, ileride kıyamet kopuyor. Orada çok büyük acılar var. Ben şu an toplu mezarların olduğu orta kısımdayım. Tam ortasındayım. Bir sağda bir solda toplu mezarlar şu an şey yapılıyor. İstedim size bir hatırlatmada bulunayım. Allah sizi ve çoluk çocuğunuzu korusun inşallah. Hayırla kalın.